Merhaba Çoko MF takipçileri. Bugün bir solar video ile daha beraberiz. Değerli takipçilerimiz, bugünkü videomuzun konusu bulutlu havalarda panellerimiz elektrik üretir mi, üretmez mi, ne kadar üretir? Benim şu an bir kurulu sistemim var ve ne kadar elektrik ürettiğini anlık olarak görebiliyorum. Bunu sizlerle paylaşmak için bu videoyu çektim. Lütfen hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa hemen abone ol linkini tıklayıp abone olmanız, çanı açmanız, tarz videoyu yayınladığımızda anında haberdar olmanızı sağlıyor çanı açarsanız. Videomuzu da videonun sonunda beğenmeyi unutmayın. Şimdi hep beraber videomuza başlayalım. Evet değerli takipçilerimiz, daha önceki videolarımızdan belki aşinasınız. Yeni gelenler ya da bu ilk defa izleyenler için de şöyle bir açıklama yapayım. Benim 8 tane panelim var. 12 volt 100 wattlık. Benim MPPT şarj cihazım var. Benim MPPT şarj cihazım 100 volta kadar destekliyor. O yüzden ben 8 panelimi dörder dörder birbirine seri bağlayıp iki kol halinde paralelleyip getirdim. Şarj cihazıma bağladım. Bu sayede daha yüksek voltajla panellerimi daha verimli kullanıyorum. Şimdi hemen size panellerimin arkasındaki etiketi önce bir göstereyim. Siz de görün. Şimdi bu benim bir tane panelim. MPPT'lerin en güzel özelliği tabi bulutlu havalarda verimin daha fazla olması. Çünkü MPPT'ler sürekli maksimum ben size nasıl enerji üretebilirim, panellerden nasıl daha fazla enerji çekebilirim diye sürekli en üst noktayı araştırıp sürekli bu işlemleri yapıp size daha verimli enerji elde etmenizi sağlıyor. Şimdi bir MPPT şarj cihazımıza yaklaşalım. Bir görelim şu an kaç amper üretiyor. Şu an gördüğünüz gibi yaklaşık 6.5, 6.6 sürekli en üst noktayı arıyor. Amper enerji üretiyor MPPT şarj cihazım. Şu anki üretilen amper benim evimde tüketilen enerjiyi ancak karşılayabiliyor. Tabii evimin enerjisi değişken, bazen azalır. O esnada da akülerimi doldururum. Zaten hemen şurada 24.7 volt. Şimdi benim kurulu güçten biraz bahsedelim. Dediğim gibi 800 watt panelim var. Şöyle yaparsak tabii 12 volt, 24 voltluk olarak hesapladığımızda benim yaklaşık 24 volt, 24 amper civarı bir kurulu gücüm var. Yaklaşık 6 amper enerji elde ettiğime göre bu da yaklaşık olarak %25 oranında panellerimin gücünü bulutlu havalarda bile kullanıyorum anlamına geliyor. Yani bu da demek oluyor ki bulutlu havalarda da enerji üretebiliyoruz. Hemen şöyle Diyarbakır'daki bulutlu havayı göstereyim sizlere. Şu an tam kapalı bir hava. Tabii %100 kapalı bir hava değil ama %100 bulutlu bir hava. Görüyorsunuz şu an.
Yani arkadaşlar panellerimiz bulutlu havalarda da elektrik üretiyor aslında. Hani belki istediğimiz verimde değildir. Ama panellerimiz bulutlu havalarda kurulu gücümüzün %25'i %30'u kadar anca enerji üretebiliyor. Tabii bulutlu havanın kapalı ve açık olma oranına göre değişir bu oran. Evet arkadaşlar, bugün sadece sizlerle kapalı havalarda panellerimiz elektrik üretir mi, üretmez mi, ne kadar üretir, yaklaşık yüzde kaç üretir tarzında bir bilgi paylaşımı için çektim bu videoyu. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Lütfen hala abone değilseniz abone olup kanalımıza destek olun. Çanı açın ki bu tarz videoları yayınladığımız anında haberdar olun. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.